Adnan Bey, Beşiktaş'ın İngiliz takımı Liverpool'la bu akşam maçı vardı, Avrupa Kupası maçı. Beşiktaş beş dört yenerek kupadan eledi Liverpool'u. Başarısından dolayı Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Maç penaltılara kaldığında statta izleyiciler sık sık tekbir getirdiler. Ayrıca bazı seyirciler de şehidimiz Fırat Çakıroğlu'nu anarak "Fıratlar ölmez, vatan bölünmez" afişi açtılar. Sosyal medyada bazı kişiler seyircilerin tekbir getirmesini eleştirdiler.
Oo, o zaman onlar doğru yolda. Onlar aslan. Tekbir, beş dörde vesile olan bir güzellik. Doğru yapmışlar. Ağzına dillerine sağlık. Allah şevklerini artırsın. Muhabbetimiz kat kat arttı. Allah onlara doğru ilham etti. Doğru yaptılar. Bir güzellik kattılar. Sevinç verdiler. Melekler de sevinmiştir. Ruhaniler de sevinmiştir. Futbolculara da müthiş bir adrenalin ve doping etkisi yapmıştır. Kim bilir nasıl coştular o tekbirlerde. Beşiktaşlı'nın kafası iyi çalışır. <laughs> Gereğini yapar. O vatandaşlar akıllarını kendilerine saklasınlar. Onların yaptığı doğru.
Demba Ba da maçtan sonra açıklama yaptı. Allah böyle istedi diye konuştu.
Allah Allah, bak aynısı görüyor musun?
Maşallah, evet.
Maşallah. Demba Ba aslan ama çok dürüst, samimi, veli tinetli, halis bir Müslüman. Allah her yerini nur kılsın.
İnşallah.
Allah hidayetini eksiltmesin. Hiçbirinden. Hepsine Allah iyilik, güzellik versin.